Sabit artı Q yükünün bulunduğu şekildeki sisteme artı Q yüklü serbest bir parçacık M noktasından 5E'lik kinetik enerjiyle atıldığında L noktasından 4E, K noktasından ise 2E'lik kinetik enerjiyle geçiyor. Buna göre X uzaklığı kaç D'dir demiş. Arkadaşlar sabit tutulan yüküm bu. Sabit tutulan yüküm bu olduğu için noktaların potansiyelleri bu yüke göre bulunur. Dolayısıyla potansiyel de arkadaşlar KQ bölü D'den hesaplandığına göre K noktasının potansiyeli arkadaşlar 2KQ bölü KQ bölü K olan uzaklığı 2D, yani KQ bölü D çıkar arkadaşlar. L noktasının potansiyeli K 2'lerden geldi arkadaşlar. 2 sistemimizde yok. Özür olsun, şu yok. O zaman 2D olur arkadaşlar. KQ bölü L'ye olan uzaklığım 3D arkadaşlar. M ne olur arkadaşlar? M noktasının potansiyeli ne olur? Bu da eşittir. KQ bölü M olan uzaklığım arkadaşlar ne olur? 3D artı X olur arkadaşlar. Evet, şimdi yapılan iş neydi arkadaşlar? Yapılan iş eşittir. Yapılan iş eşittir. Potansiyel fark, potansiyel fark. Bu da son potansiyel eksi ilk potansiyel çarpı taşınan yüktü arkadaşlar. KL arasında yapılan işime arkadaşlar, KL arasında yapılan işime LK, çünkü buradan geldiği için arkadaşlar LK diyelim arkadaşlar. Son potansiyelim K olur. K'nın potansiyeli nedir arkadaşlar? KQ bölü 2D'dir arkadaşlar. Eksi ilk potansiyelim L olur. L'nin potansiyeli de neydi arkadaşlar? KQ bölü 3D idi arkadaşlar. Bu da çarpı taşınan yüküm Q. Yapılan iş aynı zamanda kinetik enerjideki değişim olduğuna göre arkadaşlar. Evet, bu da ne olur arkadaşlar? Son kinetik enerji eksi ilk kinetik enerji. Yani 2E eksi 4E dersek arkadaşlar. Buradan paydaları eşitlersek arkadaşlar, şurada paydaları eşit işlemi yaparsak 3KQ 2KQ çıkardık. KQ Q ile çarptık, Q kare bölü 6D, yani K Q kare bölü 6D eşittir eksi 2E olur arkadaşlar.
Evet, şimdi bir de işlem karışmasın arkadaşlar. Bir de M'den L'yi düşünecek olursam arkadaşlar. M'den L'yi düşünecek olursam yapılan işim ne olur arkadaşlar? Yapılan işim M'den L'ye. M'den L'ye geliyor. O zaman VL eksi VM çarpı taşınan yük neydi? Kinetik enerjideki değişme miktarıydı. O zaman 4E eksi 5E olur. 5E olur. L'nin potansiyeli neydi arkadaşlar? KQ bölü 3D idi. KQ bölü 3D eksi eksi arkadaşlar. M'nin potansiyelini ne bulduk arkadaşlar? KQ bölü 3D artı X bulduk. Çarpı Q eşittir arkadaşlar. Şuraya eksi E çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Evet, KQ şunları dağıtalım şimdi arkadaşlar. Şunları dağıttığımızda arkadaşlar şuraya gelelim. K kare bölü 3D eksi K kare bölü 3D artı X, evet, eşittir eksi E, eksi E arkadaşlar. Eksi E. Eksi, şuradan eksi M ne çıkar arkadaşlar? Şuradan eksi E'yi çekecek olursak eksi M ne çıkar? 2 buraya atarsak K kare bölü 12D çıkar. O zaman arkadaşlar K kare bölü 3D eksi K kare bölü 3D artı X eşittir arkadaşlar. K kare bölü 12D. 12D. Şunu buraya atarsak arkadaşlar, şunu buraya atarsanız eksi K Q kare bölü 3D artı X eşittir K Q kare bölü 12D eksi K Q kare bölü evet 3D. Paydayı eşitler işlemi yaparsak arkadaşlar burası eksi 4 olur. Artı 1 eksi 3 olur. Şuraya getirip yazıyorum şimdi arkadaşlar. Bunu şuraya yazdım. Ne olur? Eksi 4 artı 1 3 eksi eksi olur değil mi? Eksi 3 K Q kare bölü 12'de eşit olacak. Şurası eksi eksi K Q kare bölü 3D artı X olacak arkadaşlar. Şu eksi bu eksi artı 3 ile de 12 sadeleştik 4. K Q kareler de gider arkadaşlar. Buradan 4D eşittir 3D artı X. X buradan ne çıkar arkadaşlar? D çıkar. Bayağı karışık oldu ama imkanlarımız sınırlı arkadaşlar.
İnşallah bu karışıklıkta sizlere faydalı olmuşuzdur arkadaşlar.